Ay, ay, ah, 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 ah. Buranın böyle sıcak olduğunu bilsem gelmezdim. Bu saatte ne işimiz var ki burada?
E bunu Cevdet Bey'e de söyle istersen.
Ne? Yok canım. Tamam, sustum. Hatta ben kaçtım.
Ay! Kazı çalışmaları sorunsuz devam ediyor Cevdet Bey. Bu madenler sadece küçük bir sızıntıdan toplandı. Çok daha fazlası konteynerlara yüklendi ve teslimat için yola çıktı.
Gözüme bir şey kaçtı.
Güzel.
Aman ya.
Benim için bir çanta dolusu numune hazırla. Bunu gizli yap. Kimseden yardım alma.
2 milyar yıl önce o bölgeye bir asteroidin düşmesi sonucu Rutherford krateri oluştu. Asteroidin eriyen parçaları da kraterin çatlaklarında birikmiş.
Uzay madenleri. Kesinlikle uzay madenlerinin peşinde olmalılar.
Evet, büyük ihtimalle öyledir. Zincir bu madenler sayesinde tahmin ettiğimiz uzay projesine ait araçlar için yıllarca yetecek enerjiyi sağlayabilir sanırım. Şunu bir analiz edelim.
İlginç. O kadar derindeki çatlaklarda biriken madenleri çıkarmak kolay mı?
Günümüz teknolojisiyle bunu yapmak çok zor değil. Gün gibi ortada. Yalnız robotun tasarımı çok güzelmiş. Şu teknolojiyi iyi bir amaçla kullansalar.
İşin yine zor olacak. Çok da bilmediğin bir bölgeye gidiyorsun.
Bunun farkındayım Cezeri. O yüzden iyi bir plan yapmalıyız. Bu kez yalnız gitmiyoruz. Bir misafirim de olacak. Seni görmek ne güzel. Ah! Ay, Nergis!
Ah, ucuz atlattım.
İnsanlara ulaşmak için yardımını istemiştim. Sen de düşüneceğini söylemiştin. Üzerinden 672 saat 32 dakika geçti. Düşünebildin mi bari?
Hı?
Ah, evet. Aslında bunu çok düşündüm. Yani çok.
Yani? Evet.
Ve bunu kabul edebilirim. Ne yapıyoruz?
O halde şimdi yardımına ihtiyacım olacak.
Seve seve ortak. Ne lazım?
Bu çok gizli bir konu. O yüzden sadece sana anlatıyorum. Bunu kimse öğrenmemeli. Güney Afrika'da bir bölgede yapılan yasa dışı bir kazı çalışmasını tespit ettik. Ve bu kazı çalışmasının detaylarını anlattığımda çok şaşıracaksın.
Hazırlıklı olun Alisa. Bir ziyaretçimiz olacak.
Tespit ettik derken?
Göreceksin. Ve bu bölgede yapılan kazı çalışmasının arkasında zincirin olduğunu düşünüyoruz.
İyi de ben ne yapacağım ki? Uçan motorum, uzayan sopam falan yok benim yani.
Çok sabırsızsın. Senden benimle birlikte gelmeni ve haber yapmanı istiyorum. Ne dersin?
Bendesin.
Güzel.
Yalnız bu işte berabersek artık kesin olarak senin asistanın oluyorum değil mi?
Hı hı. Asistan demeyelim de şimdi sözcü mü desek?
O zaman artık bana asıl kimliğini açıklarsın.
Hayır.
Hmm. Ay, o ne ya?
Sohbetiniz bittiyse gidelim diyorum. Malum dünya kurtaracağız falan.
Bununla mı gidiyoruz? <gasps> Yalnız bu ne? Uçak değil, jet değil.
Miraç bu.
<laughs> Önden hanımlar.
Hadi.
Pek de centilmen.
Aa, teşekkür ederim.
Nereye çuf çufluyoruz? Şaka yaptım. Hani bir program vardı ya.
Ah Cezeri, ah.
Bas gaza Fatih, bas gaza.
Veri bankana 90'lar müziği ekliyorsun değil mi şu an?
Ha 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 ha. Huylanıyorum ama.
Ne oluyor ya?
Nergis.
Cezeri, ilginç bir şaka anlayışı var.
Şaka mı? Değil. Ne oldu?
Böyle konuştuğuna bakma, o bir yapay zeka. Ben tasarladım. Benim yardımcım ve ekip arkadaşım, artık ne dersin?
Ha, asistanın o yani. Ben Nergis.
Biliyorum. Nergis Emiroğlu'yla hızlı haber. 25.704 saattir Akıncı'nın peşindesin. Nergis. İstatistik öyle değil. Böyle tutulur Akıncı. Ha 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 ha.